Buzun son kralı. Burası dünyanın en soğuk yeri. -40 derecede bile yaşam sürüyor. Sessizlik içinde, buzun üstünde bir dev bekliyor. İşte kutupların görünmez avcısı, kutup ayısı. 700 kiloyu aşan buzun kralı. Ama gücünden çok daha fazlasına sahip. Kürkünün altındaki 10 santimetrelik yağ tabakasıyla kendini sıcak tutar. Buzun ortasında yürüyen bir termal mucizedir. Avını kilometrelerce öteden kokusuyla bulur. Buzun altındaki fok onun nefesini hisseder. Saldırmadan önce saatlerce bekler. Tek bir adım bir ömürlük enerji demektir. Kutuplarda hata, açlık ve yok oluş anlamına gelir. Ve doğanın en sessiz ama en ölümcül saldırısı başlar. Buz kırılır, su fışkırır, ölüm sessizliği bozulur. Kutup ayısı dünyanın en güçlü vuruşlarından birine sahiptir. Her hamlesi hayatta kalmanın bedelidir. Isınan dünyada onun krallığı eriyor. Belki de bu buzun üstündeki son hükümdar. Kutup ayısı, doğanın son beyaz devi. Kanalıma destek olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkür ederim.